Nasip olursa bugün üçüncü oğlumuz da çıkmış biz gelesiye. Allah hayırlı ve kısmetler nasip etsin inşallah. Arılarımız gördüğü gibi bu kovandan çıkmıştır. Orada bizim arkadaş Mehmet var, kaçıyor, arıdan korkuyor.
Abi.
Benim üçüncü oğlum.
Burada bir tane daha var.
Allah. Oğlan.
Değil değil. O var.
Bunlar Nail Tıl'ın. Bu üçüncü oğlumuz nasip olursa. Allah son oğlum, gerisini çıkarmayacağım artık. İnşallah hayırlı kısmetler nasip eder Cenab-ı Allah'ım. İnşallah bu üçüncü oğlumuz. Bu arada benim arkadaş var Mehmet Aktaş. Arıdan ödü sıtıyor. Ama ben bak, ben de korkuyorum ama ben cesaretlendim artık. Şu şekilde bakıyorum.
Bir sarıyor bu görüntüler.
Üçüncü oğlumuz nasip olursa. Allah hayırlı kısmetler nasip etsin inşallah. Vatana millete hayırlı olur. Evvela Cenab-ı Allah'ıma şükürler olsun.